Şimdi kedi otu köküyle ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Forbach Arnold bin dokuz yüz doksan beş yılında yüz yirmi bir hasta üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Hastalarda gözüken uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, sinirsel huzursuzluk gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmiş. Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, hafif uyuma gibi rahatsızlıkları tedavi etmiş. on iki doktorun gözetim ve denetiminde iki yüz yirmi beş uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, sinirsel huzursuzluk, stres gibi rahatsızlıklar olan hastalar tedavi edilmiş. Evet. Doktor Martin Adla beş yüz hasta üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Uyuyamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, uykusunu alamama gibi rahatsız hastaları tedavi etmiş. Kedi otu doksan beş hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Yine sinirlilik, huzursuzluk, uyku rahatsızlıkları, dermansızlık, yorgunluk vesaire vesaire gibi rahatsızlıklara karşı etkisi ispatlanmış. Yine sekiz yüz otuz hasta üzerinde iki yüz yetmiş dokuz doktor gözetiminde uyku rahatsızlıkları olan hastalar tedavi edilmiş. Bunların hepsi nerede yazıyor? PubMed'de yazıyor. altı yüz kaçtı? doksan mıydı neydi işte? Aa, klinik araştırması yapmış günümüze kadar. Valeriana officinalis. Valeriana officinalis. Valeriana officinalis. Aa, Valeriana officinalis. Bin, binmiş pardon. bin yüz kırk altı klinik araştırması yapılmış. Uyuyamama, uykuya dalma, sık sık uyanma gibi rahatsızlıklara karşı etkisi ispatlanmış. Yeni çalışmalarda aynı zamanda obsesif kompulsif bozukluk, psikolojik sorunlara iyi geldi. Obsesif kompulsif bozukluk, beynin salgılanmış olduğu GABA, bütirik asit salınımını artırdı ve beynin fonksiyonlarını düzene soktu. Yeni bir çalışma bu. GABA bütirik asit. Böylece beynin fonksiyonlarında rol aldı. Sadece uyuyamama değil, obsesif kompulsif bozukluğa karşı etkili olduğu, anksiyete, panik atak gibi hafif bu rahatsızlıklara da karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Klinik araştırması yapılmıştır. Çok detaylı bilgi isteyenler e, bakabilirler. Nereden bakabilirler? PubMed'den bakabilirler.